İcra dairelerinde dilekçe doldurduktan ve 7 emin otopark ücretini ödedikten sonra araçlarına kavuşabilecek. 7 emin otoparklarında hemen alıp kullanılabilecek ya da ne kadar pahalı olursa olsun epey bir tadilat gerektirecek araçlara kadar her türlü arabayı bulmak mümkün. Mesela bazı art niyetli araç sahipleri araçların bazı parçalarını söküp daha sonradan araç bende ihalede kalsın diye Tekrar bu araçları almak almak istemektedirler. Bu araçların satılması halinde borçlu borcundan kurtulmuş olacak. Alacaklı da alacağını alacağını almış olacak. Aynı zamanda devletimiz de motorlu taşıtlar vergisine kavuşmuş olacak. Yani motorlu taşıtlar vergisi otomatikman bu araçların üç 3,5 4 milyar dolar tutuyor. Yani 1,5 milyon aracın motorlu taşı. biz de fatura keseceğiz bu araçlara. Faturamızın zaten otomatikman %20'si KDV olacak.